Satın aldığımız ve severek tükettiğimiz ürünleri yerken çoğu zaman herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Tam olarak beklediğimiz lezzeti veren yiyecek ve içecekleri tekrar tekrar almaya devam ediyoruz. Ancak bu videoda son derece bilinen yerlerden alınmış olsa da içlerinden çıkanlarla insanları yemekten soğutan on ürünü derledik. Başlamadan önce bu tarz videoların devam etmesi için beğene basarak bize destek verebilirsiniz. İyi seyirler. bir. Salatalık. İngiltere'de elli dört yaşındaki Jenny Wilkinson bölgenin zincir süpermarketlerinden birinden salatalık almıştı. Eve gelip paketi açana kadar her şey normal görünüyordu. Ambalajlı şekilde satılan sebzeyi eve getirdiğinde doğrayıp bir yaşındaki torununa vermek üzereyken üstünde alışılmadık bir iz gördü. Buna yakından baktığındaysa vakumlu poşette ezilerek salatalığa yapışan bir kertenkele olduğunu fark etti. Jenny durumu süpermarkete bildirdiğinde kendisinden özür dileyip yirmi poundluk bir alışveriş çeki verdiklerini söyledi. iki. Pirinç. Bu fotoğrafa baktığınızda gördüğünüzün şehriyeli pirinç pilavı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak biraz yaklaştığınızda durumun hiç öyle olmadığı anlaşılıyor. Pirinçler üzerinde bulunan üç milimetre büyüklüğündeki kurtçuklar midenizi alt üst edebilir. Amerikalı George Kay adlı adam bir süre önce aldığı pirinci kullanmak istediğinde tam da bu görüntüyle karşılaşmış. Yüzlerce kurdun istila ettiği pirinci kayda alarak YouTube'da paylaşan adam, pirinçleri saklarken daha dikkatli olunması konusunda uyarıyor. üç. Fasulye. Alabama'da üç çocuk annesi Michelle Bentley çocuklarına akşam yemeğinde yeşil fasulye pişirmek istediğinde inanılmaz bir sürprizle karşılaştı. Fasulye piştikten hemen sonra yedi yaşındaki kızı çok acıktığını ve yemek yemek istediğini söyledi. Küçük kız annesinin hazırladığı fasulyeyi yerken diğer kızı da bir tabakta kendisine koymasını istedi. Michelle bir tabak daha fasulye almak için kaşığı tencereye daldırdığındaysa inanılmaz bir şeyle karşılaştı. Kaşıkta fasulyenin yanında bir yılan başı vardı. Tarladan fasulyelerle birlikte toplanan yılanın ambalajlama aşamasına kadar fark edilmediği sanılıyor. Ancak hayvanın geri kalanının nerede olduğu bilinmiyor. dört. Hamburger. İzlanda'da hükümetin uyguladığı yüksek vergiler nedeniyle McDonald's iki bin dokuz yılında bu ülkedeki tüm şubelerini kapatmaya karar verdi. Bunu duyan Jortur Smarason adlı bir genç son bir kez McDonald's'a gidip bir menü satın aldı. Ancak daha sonra bunu yemeyerek saklamaya karar verdi. Genç adamın sakladığı hamburgerin on bir yıldır neredeyse hiç bozulmaması ise tartışmaları beraberinde getirdi. McDonald's'ın bunu sağlamak için L-sistein adı verilen bir koruyucu kullandığı iddia ediliyor. Bu madde çoğunlukla insan saçı, kas tüyü ya da domuz kılından üretiliyor. McDonald's Türkiye ise L-sistein kullanımının yasal olmasına rağmen bunu kullanmadıklarını belirtiyor.
beş. Et. Et içeren bir ürün yerken buna benzer hap görünümünde bir cisim görürseniz ne olduğunu anlayamayabilirsiniz. Aslında bu bir mikroçip. Çiftlik hayvanlarında takibi sağlamak amacıyla kullanılan bu çip bir Reddit kullanıcısının etinden çıktı. Panik olan adam bunun ne olduğunu anlamak için diğer insanlara sorduğunda çipin nasıl olup da satılan etin içinde kaldığı tartışma konusu oldu. altı. Köri sos. Asda süpermarketten bir kavanoz köri sos alan Kate Barrett adlı kadın eve dönüp sosu kullanmak istediğinde inanılmaz bir durumla karşılaştı. Sos içinden çıkan kuyruk benzeri şeyi tutup çektiğinde bunun bir fare ölüsü olduğunu gördü. Şok geçiren kadın market yönetimine konuyu aktardı, kendisinden özür dileyen Asda bu markanın tüm ürünlerinin raflardan kaldırılacağı sözünü verdi. yedi. Tavuk. Amerika'nın Virginia eyaletindeki bir McDonald's restoranında kızarmış tavuk kanadı ısmarlayan Catherine Ortega adlı kadın müşterinin tabağından kızarmış tavuk kafası çıktı. Yemeğinden çıkan tavuk kafasını basına teşhir eden Ortega, amacının tüketicilere ne yediklerini izletmek olduğunu söyledi. Olayın ardından McDonald's kadından özür dileyerek ona ücretsiz yemek önerse de Ortega teklifi reddetti. sekiz. Capri Sun. Sıra dışı ambalajıyla dikkat çeken ve özellikle çocukların çok sevdiği Capri Sun, oldukça fazla tercih edilen bir içecek. Ancak marka iki bin on sekiz yılında ciddi bir sorunla karşılaştı. Cameron Hardwick adlı bir kişi marketten aldığı Capri Sun paketinin içinde son derece rahatsız edici, hatta iğrenç bir görüntüyle karşılaştı. Yapılan incelemede ince olan ambalajda küçük bir delik olduğu ve içeri giren havanın koruyucu içermeyen içecekte küflenme yaptığı anlaşıldı. Üstelik bu tek örnek değildi. Değişik zamanlarda birçok kişi Capri Sun paketlerinde benzer küflenmelere rastlayıp şikayette bulundu. dokuz. Muz. İngiltere'nin Cornwall bölgesinde bir süpermarkette ithal muzlar arasında canlı akrep görüldü. Akrep, müşteriler arasında paniğe yol açarken muzların poşetle sarılmış olması tehlikeyi önledi. Muzların binlerce kilometre uzakta Costa Rica'dan ithal edildiği bildirildi. Polis ve bir hayvan yardım kuruluşu görevlileri olay yerine çağrıldı. Zehirli akrep civardaki hayvanat bahçesine teslim edildi. on. Çikolata bar. Teksas'ta yaşlı bir kadın satın aldığı çikolatalı barı ısırdığında içinde sert bir şey olduğunu fark etti. İlk etapta bunun barda bulunan irice bir fıstık olduğunu düşündü. Yakından baktığında ise durumun sandığı gibi olmadığı çok açıktı. İnceleme sonunda çikolatalı bardan çıkanın insan dişi olduğu belirlendi. Üretici Mars firması bir özür mektubuyla birlikte Mars ürünlerinde kullanabileceği bir hediye çeki gönderdi. Ancak yaşlı kadın bir daha bu tarz çikolata barları yiyebileceğini sanmadığını söyledi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.